Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ. Bugün 2 Temmuz 2013 günlerden ise çarşamba arkadaşlar ve 17.41'i gösteriyor şu anda saatlerimiz. Sizler de muhtemelen Türkiye'nin en iyi analiz sitesindesiniz arkadaşlar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Muhtemelen diyoruz çünkü bizce öyle, karar tabii ki sizlerindir. Şimdi biz bugün ne yaptık arkadaşlar? Gece saatlerinde sizlerle ne paylaştık ve ne olmasını bekledik? Hemen şöyle kısaca bir özetleyelim. Arkasından da analizlere artık başlayalım. Şimdi gece saatlerinde sizlere 00.37 analizinde arkadaşlar hemen kısaca şöyle bir güncellemesini yapacağız. Euro dolar için demiştik ki 30.82 31.16 aralığının altında kaldığımız sürece trend aşağı almaya devam edecektir. Fakat kısa vadeli düşünenler aşağı hareketin başlaması için ya orta vadeli kırılma aralığına doğru bir yukarı hareket ya da 30.44 pivot noktasının altında kapanış beklemeli demiştik. Açılış fiyatımız neydi arkadaşlar? Görüyorsunuz 30.60 civarlarındaydık. Ya 30.82'ye doğru bir hareket ya da 30.44'ün kırılmasını bekleyecektik. Eğer ki geri çekilme bekliyorsak orta vadeli trend doğrultusunda. Ki zaten arkadaşlar buradan yukarı doğru bir hareket geldi ve 30.82'ye yaklaştık. Yaklaşık bakın 4-5 pip kala bir geri çekilme gerçekleşti. 30.44 kırıldı. İlk hedefimiz olan 30.20 seviyesine ilk olarak ulaştık. Neredeydi bu hedef? Bakın burada arkasından 30.06 ve 29.82 vardı ama 30.06'nın altında çok çok fazla direnemedi arkadaşlar ve 30.82 hedefimizden yaklaşık olarak bir 6 pip kala tekrar yönünü yukarı çevirdi. Ve ondan sonra yapmış olduğumuz, zaten biliyorsunuz arkadaşlar, gün içerisinde canlı yayın bölümümüzü sürekli olarak açık tutuyoruz artık. Sabah saat 10'dan itibaren akşam saat 6.30'a kadar açık tutuyoruz. Ve orada da ara ara güncellemeler yapıyoruz gerekli olduğunda. Ve hani sizler de eğer ki canlı yayında canlı yayın bölümümüz açıksa bu güncellemeleri duyabiliyorsunuz. Ve demiştik ki arkadaşlar 30.44 seviyesi kırılmadığı takdirde hala geri çekilme potansiyelimiz var demiştik. 30.06 gerçi 1.30'un altında bir kapanış yapamadık ama 30.06 bölgesinin altına doğru inişler vardı. Yine buradan bir toparlanma geldi. Şu anda 30.44'leri bekleyeceğiz. Bu seviyenin altında kaldığı sürece geri çekilme devam edecektir. Tekrar 30.06 sonrasında 29.82'ye kadar bir geri çekilme mümkün olabilir arkadaşlar. 30.44'lere bu yüzden dikkat edelim. Özellikle kısa vadeli, zaten orta vadeli trend aşağı ama kısa vadeli trendin de tekrar devam etmesi için aşağı yönde 30.44'lerin altında kalmamız daha sağlıklı olacaktır. Bunu da söylemiş olalım.
Tamam. Beklentimiz şu anda bu yönde euro dolar paritesi için 30.44 ancak kırılırsa yeniden 30.68 ve 30.82'ye doğru hareketler, yani orta vadeli kırılma seviyemize kadar hareketler gözlenebilir. Ama şu anda bunu konuşmak için erken, daha 30.44'ler kırılmadı bile. Gördüğünüz gibi buradan ilk düşüşten sonra bakın 30.20'lere doğru bir hareket var. Arkasından ne oldu? 30.33'lere doğru bir hareketle karşılaştık. Arkasından yeni bir düşüş. Yine bakın bu civarlardan bir geri dönüş tekrar olabilir ama biz yine de 30.44'ü baz alacağız. Buranın altında geri çekilme devam diyebiliriz. Üzerine çıkarsak da çok fazla ısrarcı olmayacağız artık. En azından kısa vadeye düşünüyorsak, orta vadeye düşünenler için hala 1.30'ların altını bekliyoruz arkadaşlar. Bu beklentimiz korunuyor. Sterlin dolar için günün yıldızıydı arkadaşlar kesinlikle. Geri çekilme beklentimiz 3 tane hedef belirtmiştik arkadaşlar sterlin dolar için. Ve neydi bu hedefler arkadaşlar? 52-55 seviyesi kısa vadeye düşünenler için kırılma seviyemizdi ve geri çekilmenin devamında ilk olarak 51.86, sonrasında 51.69 ve 51.43 olarak 3 tane hedef belirtmiştik. Görmüş olduğunuz gibi öncelikle 51.86 sabah saatlerinde, arkasından 51.69 ve 51.43 seviyesine kadar geri çekilme devam etti ve 3. hedefimizden sonra şu anda hafif bir yukarı tepkiyle karşılaşıyoruz. 51.69 seviyesine kadar geldik. Bu seviyenin de üzerine çıkarsak yine hafif bir yukarı hareket 51.86 ve 52.12'lere kadar gelebilir. Ama tekrar söylüyoruz, 52.56'nın altında kaldığı sürece geri çekilme potansiyelimiz biraz daha kuvvetli. Şu anda hani bu seviye size birazcık uzaksa, yaklaşık bir saat önce de burada güncelleme olarak sizlerle paylaştım. 52.21'leri de pardon 52.12 seviyesini de kullanabilirsiniz destek, pardon direnç seviyesi olarak. Yani bu seviyenin de altında yine aşağı hareket beklentimiz devam edebilir ki muhtemelen bugün içerisinde eğer kapanış 52.12 civarlarının altında olursa bu seviyelere yakın bir yerleri direnç olarak belirleyip yarın tekrar geri çekilmenin devamını bekleyebiliriz. Tabii ki günlük kapanışları gördükten sonra. Gelelim altına arkadaşlar. Altın için ne söyleyebiliriz? Altına baktığımız zaman da şöyle bir durum söz konusu. Evet. Ne demiştik bugün için? Şu mavi bölgenin üzerinde yukarı, altında aşağı hareket var. Daha doğrusu aşağı hareket beklentimiz olduğunu paylaşmıştık. 1260-26, 1268-86 aralığı bugün için bizim orta vadeli kırılma bölgesi.
Bu bölgenin altında kaldığı sürece 1232.44 ve 1223.84'e kadar bir hareket gelebileceğinden bahsetmiştik. Ama sabahki canlı yayında özellikle şu bölgelerden bir geri dönüş olduktan sonra 1246.35 hedef olarak sizlerle ilk olarak paylaştık. Arkasından 1232.44 ve 1223.84'ler yine karşımıza çıkacak demiştik. İlk aşama tamam. Devamı gelir mi? Şimdi burası birazcık önemli bir bölge olmaya başladı. Çünkü bakın gece saatlerinde şuradan yukarı doğru çıkan parite için sabah saatleri için 1232.44 güzel bir o bölgeydi. Ama sabah saatlerinde görmüş olduğunuz gibi şuradan bir geri dönüş başladı ama çok çok hızlı olmadı. Yani şurada olduğu gibi 2 saat içerisinde ya da 1 saat içerisinde yaklaşık 320 piplik bir düşüşle karşılaşmadık ki 320 piplik bir düşüş bizi neredeyse bakın bu bölgeye taşıyacaktı. Ama şöyle sert yukarı hareketler gibi sert bir geri çekilmeyle karşılaşmadık. Bakın şurada mesela bir örneği var. 1 saat içerisinde ya da 2 saat içerisinde yaklaşık yerine 310 piplik iki hareket var şurada. Görüyorsunuz. Böyle bir harekette karşılaşmadık. Biraz daha sakin bir geri çekilme oldu. Basamak basamak gitti. Ve süre biraz geçtiği için arkadaşlar bakın hareketli ortalamamız artık 1246.35'in biraz daha önem kazandığını bize söylüyor. Az önceki yorumda da arkadaşlar nerede o? 11, 12, 14, 15, 16, 17, evet 17, 19 demiştik ki burasının bir karar aşaması olduğundan bahsetmiştik. Detayları da burada paylaşacaktık. İşte sebebi bu. Buradaki hareketli ortalamanın artık gerçekten kuvvetli bir destek haline gelmesi sebebiyle ve pivot noktasına çok yaklaşması sebebiyle ve ilk tepkinin de bakın görüyorsunuz pivot seviyesiyle hareketli ortalama arasından bir güç toplaması sebebiyle artık şablonlarınızı açın. Şablonlarınızdan da şuradaki ince beyaz renkli hareketli ortalamayı takip edin. Saatlik grafiklerde buranın altına inersek 1232.44 artık önü açılacaktır. Sonrasında da 1223.84'e kadar hareket devam edebilir. Zaten buranın da kırılması muhtemelen yine hareketi hızlandıracaktır. Yani böyle yavaş yavaş değil, daha hızlı bir hareketle belki tek bir barda bir saat içerisinde gene bizi 137 pip civarlarında bir geri çekilmeye sebep olabilir. O yüzden dikkatli olun bu parite için arkadaşlar, daha doğrusu altın için şu seviye önemli. Aksi takdirde yeniden 1260-68 aralığına doğru bir tepkiyle karşılaşabiliriz. Şuradaki aralık kırılmaz ise. Aralığı tekrar şöyle mavi olarak işaretleyelim istiyorsanız. Kısa vadeli olduğu için kısa bir boşluk tutuyorum burada. Çok da uzatmıyorum bu çizgiyi çünkü geçerliliği çok fazla değil. Birkaç hatta 2-3 saat için geçerli olacak bir seviye. Kırılırsa geri çekilme devam edebilir. Peki altını da bu şekilde özetledik arkadaşlar. Gece analizlerinde başka ne paylaşmışız? Sizlerden gelen oylar doğrultusunda hemen ona da bakalım.
Arkadaşlar gece saatlerinde dolar Japon yeni paylaşmışız ve burada da 99.13'ün üzerinde kaldığı sürece 99.80 100.22'ye kadar hareket devam edebilir demişiz sizlere. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 99.12'nin şuradaki bölgenin üzerinde kalmayı başardı ve öncelikle 99.96'ya şu bölgede ulaştı. Arkasından 100.12 civarlarındaki hedefi arkadaşlar burasıydı. Buraya da ulaşmayı başardık. Ve yaklaşık bir saat önce yapmış olduğumuz güncellemede de dedik ki sizlere 99.96'nın üzerinde kaldığı sürece hedefimiz 100.60 civarları olacaktır. İşte aynen şuradaki 161.8 Fibo seviyesi, buraya kadar da hareketin devamı gelebilir mi? Elbette buraya kadar hareket devam edebilir arkadaşlar. Eğer 99.96'nın üzerinde kalmayı başarırsak yukarı doğru hareket potansiyelimiz hala daha kuvvetli olacaktır. Bunu da söyleyelim. Tamamdır. Dolar Japon yenini de bu şekilde bitirmiş olduk. Ve dün gece son bir analiz daha vardı arkadaşlar. Sizlerden gelen oylar doğrultusunda paylaştığımız Avustralya doları, Amerikan doları, AUD. Şimdi Avustralya dolarında arkadaşlar açıkçası ne demiştik? 92.53 seviyesinin altında kalındığı sürece geri çekilme beklentimizi koruyoruz. Hedef olarak ilk hedefimiz 92.00, sonrasında 91.45 ve 91.12 seviyeleri olacaktır demiştik. 92.00 bakın neresi? Şurası arkadaşlar. Şuradaki bölge, bu hedefe ulaştık. Arkasından da ne demiştik? 91.45. Bakın arkadaşlar şuradaki bölge görüyorsunuz aşağı doğru hareket var. Kapanış bu seviyenin üzerinde olduğu için hafif bir yukarı tepki ile karşılaştık. Sonrasında yeniden geri çekilme devam ediyor. Arkadaşlar paritede trend bozulmadı. Geri çekilme potansiyelimiz hala daha kuvvetli. Eğer şöyle 91.45'in de altına inersek 91.12'lere doğru da hatta 12-15 arasındaki bölgeye doğru bir geri çekilmeyle karşılaşabiliriz. Zaten şurada görmüş olduğunuz gibi haftalık açılışlar sonrası tekrar bu seviyeden yukarı doğru bir hareketle karşılaştık. Bunu da söyleyeyim. Evet. Şimdi arkadaşlar bugün salı, yarın çarşamba, ondan sonra bu iki gün ısınma turları olarak adlandırmıştım. Perşembe ve cuma günü daha sert hareketlerle karşılaşma potansiyelimiz olduğu günler olacak daha doğrusu. Özellikle cuma günü için bunu söyleyebiliriz. Cuma günü neden? Sabah da bahsetmiştik aslında ama aranızda olmayan arkadaşlar varsa onlara da söyleyelim.
Arkadaşlar Cuma günü Amerika'dan gelecek olan tarım dışı istihdam ve işsizlik oranı rakamları pariteler üzerine çok ciddi etkisi olabilir. Perşembe günü için eskisi kadar sert hareketler görülmeyebilir belki. Draghi'nin konuşması var. Faiz kararı sonrası ortaya çıkacak, daha doğrusu paylaşacağı bir konuşma, yapacağı bir konuşma olacak. Eski konuşmaları kadar etkili olmayabilir çünkü piyasa şu anda çok dikkate almıyor gibi duruyor. Daha çok Amerika biraz daha gündemde olduğu için ama yine de radikal bir söylemde bulunursa elbette ki hareket yaratacaktır. Sabah da şundan bahsetmiştik sizlere. Draghi'nin konuşması normal şartlarda parite üzerinde %70'lik bir hareket ettirme potansiyeline sahip. Yani %70 artı ya da eksi şeklinde değil. %30 parite sakin kalır, %70 ya da %80 civarlarında parite hareketli kalır anlamında söylüyorum. Yoksa paritenin değerinde %70'lik bir artış ya da azalıştan bahsetmiyorum. Sadece hareket ettirme potansiyeli var. Bu da hani %50'nin üzerindedir muhakkak diye tahmin ediyoruz her zaman için. Normal şartlarda %70, %80 civarındadır. Bu sefer ise arkadaşlar %55-60 civarlarında dikkat etmeniz gerekiyor Draghi'ye. Ama Cuma günü Amerika'dan gelecek olan veriler gayet hareket ettirme potansiyeline sahip. Gene %70, %80 civarlarında sert hareketlerle karşılaşabiliriz. Tamamdır, bunu da söyleyelim. Arkadaşlar bugün çok verimli bir gün geçti açıkçası. Sterlin tüm hedeflere ulaştı. Avustralya doları iki hedefimize ulaştı. Euro dolar kısa vadeli hedefler belirttik ama yine iki hedefimize de ulaştı. Altına bakıyoruz. Altına da arkadaşlar kırılma seviyemizden, aralığımızdan gelen başlayan hareket. Yine bakın şu bölgedeki, bakın bu şuranın altındaki saatlik kapanışı baz alırsak en azından 130 piplik bir geri çekilme var. Burası da güzel çalıştı diyebiliriz altın için. Daha devamı gelir mi gelmez mi o mavi aralığa bağlı, az önce göstermiş olduğumuz. Dolar Japon yeni arkadaşlar yine her iki hedefe de ulaştı. İki hedef belirtmişti değil mi? Evet. 99, 96 ve 121'ler her iki hedefe de ulaştı. Şu anda da yapacağımız şey destekleri belirtmek, trendlerin en azından kısa vadeli düşünenler için bile trendleri belirtmek ve karların bir kısmını realize edip geri kalanında artık bir sonraki hedefleri beklememiz gerekiyor. Neydi bunlar? Dolar Japon yeninde 100.61, Euro dolar paritesinde tekrar 30.06 ve 29.82 civarları olabilir. Sterlin doları için arkadaşlar 52.12 en azından, yani 52-55'ler ama en azından 52.12'lerin altında tekrar 51.43'ler, 51.43 seviyesi. Altında zaten mavi aralık olduğunu biliyorsunuz ve Avustralya dolarında da Avustralya dolarında da evet. Burada. Avustralya dolarında da tekrar 91.45 ve altında 91.15-12 civarları hedef olarak karşımızda. Umarım karlı güzel bir gün geçirmişsinizdir arkadaşlar. Gün içerisinde yapmış olduğumuz hem yazılı hem buradan sözlü olarak canlı yayın dışında yapmış olduğumuz güncellemelerde umarım size fayda sağlamıştır. Güzel, karlı bir gün geçirmişsinizdir diye umuyorum. Bakalım devamı gelirse ne mutlu bize. Tamamdır arkadaşlar, şimdilik özet kısımlar bu kadar. Soru cevap bölümümüz başlıyor. Ben özetleri yazarken, buradan yaparken sizler de soruları sorduysanız onları da şimdi tek tek cevaplayacağız. Eğer canlı yayını YouTube üzerinden ya da herhangi bir web sitesi üzerinden seyrediyorsanız arkadaşlar, canlı yayınlarımız her gün saat 11-12 civarlarında başlar ve sabah saatlerindeki canlı yayın öğleden sonra ise saat 16-17.30 civarlarında başlar. Bunları da forexpark.net üzerinden canlı yayın başlamadan 15-20 dakika önce zaten sizlerle paylaşıyoruz yayın başlamadan önce. Eğer takip ederseniz mutlaka bir şekilde işinize